Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün salıncakla beraber yanında abim de var. Şimdi abim gelecek, oradan oraya zıplayacak, oraya gelecek. Ben onu salıncağa atacağım. O binecek, kendi ayarlayacak, sonra elimi tutacak. Biz oradan uçacağız, sonra bırakacağız elimizi.
Yani kısacası arkadaşlar, ben burada oturacağım. Mansur'un elini tutacağım ve böyle aşağıya doğru sarkacak buradan, böyle uçuracağız onu. Böyle sallanırken. Bakalım deneyeceğiz. Olur inşallah. Sizin için yapıyoruz bunu, tehlikeli.
Arkadaşlar yandım. Hazır mısın abi?
İlk önce biraz sallamam gerekiyor arkadaşlar. Çok tehlikeli bir iş. Son bir. Bismillah.
Oh.
Of, acıdı mı bir?
Arkadaşlar. Oh.
Çok fena acıyor.
Ah.
Ama bak ben diyorum ona böyle yapalım diyorum ama illa ki yapalım diyor.
Sen sus. Teşekkürler.
İlla ki ben yapacağım diyorum değil mi sen?
Arkadaşlar bakın şimdi size bir şey göstereceğim.
Abi nasıl yap? Bakın çıkabiliyor mu?
Şimdi götünü ineceğim.
Şimdi Mansur benim elimi tutmaya çalışacak. Mansur benim elimi tutmaya çalışacak. <laughs> Acaba nasıl yapacak ben bilmiyorum. Hadi. <laughs> Ya bir. Ya bir.
Yani
Ya. Ay Allah. Bu ne ya?
dur dur daha.
Dön dön.
Ne?
Dön dön.
Ama hazır mısın?
Çok beni tutacak. Ya. Beni tutamayacak ben biliyorum. Ne gel.
Korkuyorum.
Asıl sen bana gelirsin.
Evet. Hazır mısın? Hadi. <laughs>
Arkadaşlar birazcık şöyle yapacağım.
Tut elinden. Çok korkunç olacak.
Hadi. Ben sallamam gerekiyorsun.
Salla. Tövbe yarabbim. Aa, çok korkunç.
Hadi. Bak hadi bak. 1, 2, 3. Hadi. Aa, öyle değil diğer.
Hayır hayır.
El çıkar.
Hayır hayır tut. Tut elimi. Salla.
Olmuyor.
Elini çıkarsa düşer oğlum o.
Hadi oğlum. Tamam oğlum.
Tamam. Aynen el çıkar dedim ama o kendisi. Ama çok fazla şey yapmadım.
Geriye
<laughs> Nasıl uzat bakayım. Diğer tarafta. Ay, o taraftan değil.
Hayır. Ama çok korkuyorum.
Nasıl böyle?
Tamam. Aa! Aa!
Haydi.
Baba video çekiyoruz, gelme. Aa!
Gelsin. Bir şey olmaz.
Baba! Baba! Oh!
Bu arada babamız geldi. Hadi hadi hadi.
Hoş gelmemiş. Aa! Lütfen yapma. Lütfen. Lütfen yapma.
Hadi bak. Bak. Bacağından tutarım çekerim.
Tamam.
Bak uzat seni.
Yapma.
Uzat.
Anam. Bacağım.
3, 2, 1. Nasıl ne olur uzat.
Hayır.
Bak bir kere ne olur.
Hayır.
Bak. Nasıl?
Hayır.
Nasıl?
Hayır.
Çektim ayağına. Nasıl bak. Arkadaşlar şey yap.
Hayır.
Hadi.
Hayır. Arkadaşlar sizin için yapacağım. Düşeceğim.
Hadi. Hadi. Bizi izleyen arkadaşlar için yap. Bismillah.
Yürü.
Son bir kez, son mu?
Hayır. Ellerim terli.
Aynen. Uğraşlar sonucu başarıyoruz.
Oh. Ah.
Bakalım.
Aa!
Oba.
Düştüm.
Beni çekemedi.
Çok ağırsın. 2,5 kilo. Arkadaşlar 2,5.
Ben tutuyorum, o da havalı dökülüyor. Allah Allah, neyse. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kısa da olsa yine güzel bir video çekmiş olduk. Ne zamandır video göndermiyorduk. Bu arada Hazır arkadaşlar, görüşürüz istersen.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben de. Oh.
Neyse görüşürüz. Bay bay.